YAKUP'un bir Sage oynaması var.
Oo, bana mı kilitlendi yine o?
Ha, şöyle oldu ya. Sen alırsan burada iyi olur gibi duruyor.
Ben mi? Abi ben adam vuracağım, siz beni felçli ettiniz ha.
Neyse diyorsan ben çok iyi Cypher oynarım.
Ben de alırım istiyorsan.
Ve ben Sage aldım, yok.
Bu arada Reyna 140. Reyna 140 can çekti.
Siktim onu.
Ananı sikim,
Gitme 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 gitme. Ya da git.
Abo.
Kanka kaldırmasaydın.
Kaldırmasak adam vuruyor da.
Daha çok çalış.
Arkanda birisi var mı bizden?
Sağ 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 sağ. Can at kendine. Geri çık. Çözüyor.
Koş koş koş. Tamam tamam.
Helal olsun.
Yakup Mert.
Yakup Mert Clutch.
I can drop ties in this bitch. Drop like flies in.
Kapının oradan taradı bu arada. Hocam B'de o. Aa önümdeymiş pardon.
Tertemiz.
Herkes şeyden girsin. Kapıdan giriyoruz hepimiz.
Ağaçtan girmiyorum, yok. Ağaçtan girersek ölürüz herkes.
Ağaçtan sikerler bizi.
Evet.
Ağaçtan götümüze çakarlar hocam. Orba alın amına koyayım, siz niye orba ki?
Hocam uçuyorum. Sana koyayım ya. Helal ya. Duvarı kırıyor.
Dur.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Aa arkada var, şurada var. Sage de B'dedir.
Jet şeyde operatör var.
Öldü o.
Ben niye aldım ki bu silahı elime, ananı sikeyim.
Amına sikeyim, ne oldu lan bu? Slow at ya buraya.
Kır.
Kır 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 çabuk kır.
Sözlü yüksek ihtimalle.
Çözdü amına koyayım.
Bombayı atamadın hocam. Üstten niye şöyle sağ tıkla bırakmadın ki?
Keşke de bırakmadım ya.
Maalesef doğru cevap değil efendim.
Aha. Yarrağı yedik.
Can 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 can. Ölme, ölme.
Neredesin amına koyayım?
Arka anı.
Bekle kaldıracağım ben seni. Kapı kapansın tamam mı?
Gel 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 gel. Helal öldü.
C gel C gel C gel C gel.
Abi niye yıkıyorsun o kapıyı ya?
C gel.
O kapıyı niye kırdın ya?
Kral sakatlık değil ya, beyinsizlik yaşadık biraz.
Sola dikkat, sola dikkat, sola dikkat.
Şu sola da dikkat. Anasını ama sen orada bir hatırlamıyor musun sanıyorsun? Şurada jet var. Sağında jet var.
Aa, arkadan geldi. Nerede lan bu?
Kullan kullan, ultiyi kullan. Çözerken.
Bekle. Şu kapıyı kır.
Yakup onu vurdum.
At körü çık.
Oo, bana bakıyor oradan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu mal C'de. Ben buradan bakacağım kapıya. Siz bakın. Oradan kimse çıkamaz. Sayda girin.
Arkaya bak.
Sayda girin.
Burada şey var lan.
Ha. Şurada.
Nasıl orospu çocuğu nasıl?
Çekilin yolumdan.
Gel sen ananı sikim gel. Var orada. Söylemiştim anasını sikeceğim diye. At. At körünü. Körünü at amına koyayım kör. 3, 2, 1 at.
Ya ananı sikeceğim ama ya.
Dönün. Kalk dostum.
Hocam gel. Dön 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 dön. Helal. Dönerim ya.
Dönün abi.
Biri kim abi? Biri kim abi?
Burada biri var, haberin olsun.
Yok orada var.
Yakup sana yakın. Helal.
Ayakta kalan son oyun.
Amına.
O Phantom güzelmiş az bu arada.
Onun da kalkanı yok.
Tamam. B tarafındaydı ya.
Burada bitemez.
Solunda sonra orada.
Oğlum çok veriyoruz lan.
Deadlock şeyine takılmak istemiyorum. Yardımdayım hocam. Bir kör atın sana.
Ya. Reyna arkası geliyor. Reyna arka gelecek. Reyna arka gelecek.
Ya siktir git.
Geldi.
Nereden biliyorsun amına koyayım? Siktir git ya.
Enti çok iyi.
Çözebilirsiniz.
Ananı Tamam geri oyna.
Yani
Geri oyna. Boş ver.
B'yi kırdı. B'yi kırdı.
B giriyor, B giriyor, B giriyor.
Ya smoke yarrak oldu ya.
Çok iyi. Helal.
Ne oldu? Orospunun oğlu.
Operatör var.
Ha, öldü mü?
Görün var mı?
Siktim ya. Allah Allah.
İkisi de sağda, ikisi de sağda. O diğeri sağda.
120 ya.
Koş koş Aziz koş. Ultiye Ne işi?
Lan koşuyorum
Koşmuyor.
H 110.
Ya Reyna amına.
Beni kaldır kaldır kaldır. Kaldır arkandayım.
Sağda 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 sağda.
Lan o değilim amına koyayım. Ben o değilim.
87.
Kutunun oradayım kutunun.
Tamam vurursun vurursun.
Sol sol altta.
Kanka süre geçiyor ya.
Bir dur abi.
Ananı sikeyim gitti ya. Aman patladı patladı siktir. Tamam kanka shift basın.
Oye! Canavar geliyor.
Tamam ya.
Hocam kaldırıp hızlı oynayabilirim.
Hocam bulamadım ki.
Kötü oynadı.
Şu anki bu oyunda ben mi kötü oynadım hocam?
Tek kalmış. Tek kalmış adam. Ne eşit oynuyorsun ki sen?
Ben alayım.
Hocam ne yapabilirim?
Ya ne aslında yapabilirim?
Adam C atıyor zaten.
Koş
Adam side içinde koştuğum an vuracak zaten.
Lan adam side içinde ben bu kapının ağzında kaldırıp koşsana.
Hocam onun için 22 vurdum. O shift için 22 vurdum.
Tartışmayın.
Allah Allah.
Sikerler ha. Şıllık.
Ya 22 vurman önemli değil ya. Bu Bu önemli değil.
Abi 3 kişi yatırmışım. Bir iki tane vur. Alalım oyunu.
Bu önemli
Var su var.
Tamam. Helal.
Yarılıyorum, gel çöz.
Yok yok çöz.
Çöz amına koyayım. Ya.
Ananı sikeyim çöz şunu ya.
C kurdu ha. A kurdu yani.
Burada.
Beni kaldır hızlı.
Hocam geçtim.
Başta.
Orospu çocuğuna vura uyandım.
Jet geçmiş bile.
Spike yerleştirildi.
Helal hocam.
Orospu çocuğu arkamda ne arıyorsun ya?
Hevesimin tadını çıkar. İkinizden birisi.